Work and Travel programı hakkında bilgi sahibi misiniz?
Hayır maalesef.
Amerika'da çalışabilmenizi, aynı zamanda bir ayda seyahat edebilmenizi.
İşte. Yurt dışından bir şey sipariş edip Türkiye'de pazarlama mı?
Yani hayatımda yani 8. sınıftan sonrasını gördüğümü hatırlamıyorum.
Gitmeyi düşünüyordum ama yaş sınırı var diye biliyorum, 18.
Evet. Evet arkadaşlar, selam. Birazdan ilk videomu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Neden diye sorarsanız ilk videom. Şimdi bugün Beşiktaş'ta çekersin Faruk'cum. Yarın Hindistan'da çekersin. Hayat bu. Kader gayrete aşıktır. Arkadaşlar merhabalar. Ben Advice Yurtdışı Eğitim'den Ömer Faruk. Bugün sizlerle sokağın nabzını tutmak için Beşiktaş'a indik. İnsanlara Work and Travel programı hakkında ne bildiklerini soracağız ezilmeden. Tamamlayacağımıza inanıyorum bu görevi. Hazırsanız başlayalım. Saçım nasıl? Ve şu insana sormayacağım çünkü çok kötü bakıyor. Biraz güler yüzlü, naif. Work and Travel programı hakkında bilgi sahibi misiniz?
Hayır.
Nedir bu program? Duydunuz mu daha önce?
Yurt dışında hem çalışıp hem de para kazanmak üzerine diyebiliyorum. Hem de gezmek.
Kanka ilk defa senden duyuyorum.
<laughs> Ne olabilir? Bir fikir yürütebilir misiniz?
Kanka hayatımda ilk defa duyuyorum ama ben nereden biliyorum? <laughs> Eren gel buraya, bu konularda Eren...
Abi Türkçesi iş ve seyahat demek.
Kanka ben hayat okulu okudum ama.
Work and Travel programı hakkında bilgi sahibi misiniz?
Hayır maalesef.
Work and Travel programı 3 ay boyunca Amerika'da çalışabilmenizi, aynı zamanda bir ayda seyahat edebilmenizi sağlayan bir program efendim.
Bana kefil olacaksan ben giderim.
Hemen kefil oluyorum size.
Tamam, vallahi gideceğim. Söz gideceğim.
Yaşınız kaç?
28.
Olmadı be abi.
Kaç yaşında istiyorsun?
25 lazım bana.
Ben 95'liyim.
Çalışıp Seyahat ediyorsunuz.
evet. Evet. Hangi ülkede?
Avrupa ülkeleri mi?
Şu an nabzını tutmaya devam ediyoruz ve gerçekten kimse Work and Travel programı hakkında bilgi sahibi değil. Şaşkınlıkla izliyorum efendim. Bir dakika, siz çok uzunsunuz lan. Tamam, iyi mi böyle?
Böyle abi.
Evet arkadaşlar, Work and Travel programı nedir?
Work and Travel abi bilmiyorum. İşte yurt dışına gidiyorsun işte.
Yurt dışından bir şey sipariş edip Türkiye'de pazarlama mı?
Satış falan mı diyorsun?
Öyle biliyorum.
Amerika'ya gidiyorlar genelde.
Evet.
Orada hem çalışıp hem de okuyorlar.
Yurt dışına çıkarak herhangi bir orada verilen sana iş programı dahilinde çalışmak olarak biliyorum.
Hangi ülkede yapılıyor biliyor musunuz?
Ülkelere göre farklılık değişiyor. Herhangi bir ajanstan farklılık gösteriyor diye biliyorum. Ama genel olarak benim kendi baktığım en azından Amerika tarzıydı. Hepsi öyleydi.
Arkadaşlar, Work and Travel nedir?
Ben bilmiyorum abi.
Ne olabilir? Ne çağrıştırıyor sana Work and Travel deyince?
Çalış ve seyahat et.
Evet.
Çalışmak, aynen. Ben
Yurt dışına gidip okumak veya çalışmak.
Aynen, Ben de aynı şekilde düşündüm.
Erasmus.
Hangi ülkede sence bu program?
Amerika mı?
Evet, Amerika.
Üniversitede okurken hem çalışıyoruz hem geziyoruz.
Hangi ülkede gerçekleşiyor?
Amerika mıydı? Amerika.
Onlara soralım mı? Do you know Work and Travel program?
What kind of program?
Work and Travel program.
Work and travel program.
Yes.
Yeah, I'm living like that. <laughs> Yeah.
Like it's a program in United States.
Oh, I didn't hear about the program.
Not for everyone.
Yeah. Yeah. But I'm working like a digital nomad. Yeah. Yeah.
Okay, thank you so much for your answer then.
Where are you from? Turkey, right?
I'm from Turkey, yeah.
Okay. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Teşekkür ederim. Hangi ülkede gerçekleştiriliyor?
Tam olarak bilmiyorum ama İtalya'da olabilir diye düşünüyorum.
Başka fikriniz var mı?
Yani hayatımda yani 8. sınıftan sonrasını gördüğümü hatırlamıyorum. 12 yaşında İstanbul'da kendimi buldum. Şahsen Ağrılıyım.
Abi bu da bir nevi iş ve seyahat diyebilir miyiz?
Hayat okulu ne bölümü? Ben ne bölümde şu an? Bölümümü unuttum. Eren gel.
Evet, sence ne olabilir? Ne çağrıştırıyor sana?
Yurt dışında hem okuyup hem çalışmak tarzı bir şey. Yurt dışında çalışmak.
Evet, hangi ülke olabilir?
Amerika olabilir.
Evet.
Kanada olabilir. O taraflar.
Bir şey düşünmüyorum şu an.
Arkadaşlar, Work and Travel programı Amerika'da 3 ay çalışıp 1 ay gezmenize fırsat veren bir program. Kaç yaşındasın?
16.
Tamam, 18 ol, götürelim seni.
Umarım.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
Benim mesela arkadaşlarım gitmişti, pizzacıda çalışan oldu, başka bebek bakan oldu. Onunla birlikte de dil öğreniyorlar. Genelde bir sene falan kalıp geri geliyorlar Türkiye'ye.
Ben bu sene gidecektim, vize çıkmadı.
Vize reddi mi yediniz?
Reddiyemedim vizeyi, görüşme bile gidemedim. Şey doluydu, kontenjan mıdır artık o doluydu. Şurada bir şirketle gidiyordum. Bildiğim şeyler işte ilk baş mülakata giriyoruz bir iş verenle. Ondan sonra iş veren bizi alırsa devam ediyoruz. Sonra başka formlar gönderiyoruz, başka şeyler. Ben can kurtaranlık yapmak için şey yaptım, eğitimine gittim. 2 günlük bir eğitim vardı.
Evet.
Oradan geçince de çağırıyorlar sizi zaten. Konaklamanız ücretsiz olabiliyor bazen, bazen fiyatlı oluyor işte 175 dolardı benimki. Öyle ama gidemedim.
Evet, başka neler geliyor Work and Travel deyince aklınıza?
Dolar kazanmak.
En güzeli.
<laughs> Evet. Yeni yerler keşfetmek.
3 aylığına Amerika'da çalışıyorsunuz ve bir ay boyunca seyahat etme hakkınız oluyor. Nasıl bir program sizce? Önerir misiniz?
Bence çok güzel. Hatta bir ara ben bunu duymuştum. Gitmeyi düşünüyordum ama yaş sınırı var diye biliyorum. 18.
Evet. Üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor aynı zamanda.
Üniversiteye geçince düşünüyorum.
O zaman siz üniversiteye başlayınca Advice Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'na bekliyoruz. Lütfen sorun sorunuzu.
Nereden geliyorsunuz?
Advice Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı şirketi efendim.
Work and Travel hakkında ne düşünüyorsunuz?
Work and Travel çok güzel bir programdır. Burada da bilinirliğini arttırmak için video çekiyoruz şu an.
İyi, hayırlı olsun. İnşallah olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben şahsen düşünüyorum ama olmaz diye düşünüyorum.
Neden olmaz diye düşünüyorsun?
Ben okuyorum, burada çalışıyorum. Arkadaşlar çağırıyorlar, ihtiyaçlar oluyor.
Ne okuyorsunuz?
Ben şu an makine okuyorum.
Kaçıncı sınıfsınız?
Ben birinci sınıfım.
Not ortalamanız ne?
Bitti. Not ortalamam 3,5. İngilizce seviyem A1 oluyordu sanırım ilk başlar. Düşük.
İngilizceni biraz geliştir, gel yollayalım seni Amerika'ya.
Karşılık olarak ne vermem gerekiyor?
3100 dolar.
Ben size röportaj yapacaktım, ben yapıyorum.
Harikasın, teşekkür ederim.
<laughs> Biraz da size sorabilirim.
Nereye gidecektiniz? Hangi eyalete?
Ben nereye gidecektim? Georgia'ya gidecektim. Şehri bilmiyorum. Yani sadece Georgia vardı öyle.
Biz de Advice Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan çekiyoruz bu videoyu. Seneye isterseniz bizimle deneyebilirsiniz şansınızı. Vize aldırma oranımız da %98 bu arada. Slot bulamadığımız çok az oldu. Çoğu danışanlarımızı yolladık, şu an Amerika'dalar. Düşünürseniz bekliyorum sizleri Taksim'e.
Tabii parayı alabilirsek. Para.
Umarım, umarım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün sizlerle Beşiktaş'ta Work and Travel Nedir adlı röportajımızı gerçekleştirdik. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup şuradan veya şuradan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.